Mourinho TUTA'yı ister baba. Niye? Hatta aynısının sol oynayabilenini de ister ki onun haberi de iki üç güne çıkar. Bir de öne hamle tamam deyip devam eder, öyle görünüyor. Şimdilik ilk hamle Tuta. Ee, zaten ayakları temiz. Ee, ayağı düzgün savunmacı istiyordu ya hoca. Geldi. E, çabuk oyuncu olarak biliniyor. Pozisyon bilgisi iyi. İkili mücadelelerde iyi. E, bazısı var abi helva gibi ya. Bu öyle değil. Bir de abi bence büyük bir sorundu Fenerbahçe'de. Bu Tuta'da yok. O öne doğru oynayan stoper. O iyi. Geriye doğru hareket edeni çok sevmiyorum. Frankfurt'ta bir tık gözden düşme var ama üçlü oyun için ideal. Tabii düşme var deyince şimdi son dört sezonda da Almanya'da sürekli oynamış bir stoper. Yani az uz bir şey de değil. Onu da söylemek lazım. Biraz böyle bir toparlanma da lazım bu hamleyle beraber Fenerbahçe. Şimdi Oğuz Aydın'ı alıyor Mourinho. Sağa doğru koyuyor ama stoperin işini zorlaştıracak bir acemiliği var. Oluyor yani işin savunma kısmında. Kostic'e bakıyorsun, hiç söylemiyorum bile. Bu haliyle gerçekten skandal baba, nedir öyle ya, değil mi? E şimdi Osayi'ye de hoca ısınamadı bir türlü. O hani artık hücumdaki belirsiz tavrından mıdır nedir, tutmadı bir türlü. Ama arka taraftan başlayarak yapılacak bu revizeler bazı şeyleri de daha iyi gösterecektir. Bazı oyuncuları da daha iyi gösterecektir.